Sevgili takipçilerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizler için arkadaşlar çok bilinmeyen ama çok efsane olan bir reçel yapacağım arkadaşlar. Ihlamur çiçeğinden bir reçel yapacağız. Çok faydalı, ıhlamuru saymakla bitmez. Özellikle kış aylarında çok çayı tercih edilen bir bitki ama reçeli çok tüketilmediği için bilinmeyen bir lezzet arkadaşlar. Biz şöyle yaklaşık 1 kilo kadar ıhlamurumuzu şöyle çiçekli kısımlarından ayırıyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bahçemizden topladık ıhlamurlarımızı arkadaşlar. Daha tazecik ve o kadar güzel kokuyor ki anlatamam. Şöyle alalım tüpümüzden. Arkadaşlar şöyle 1,5 litre sıcak suyum var. Ben suyu arkadaşlar önceden ısıttım. Biraz daha ilave edeceğim sıcak su. Başlangıçta arkadaşlar ıhlamurlarımızı sıcak suda bir yarım saat kadar kaynatacağız. Çok çiçeklerini öldürmeyeceğim arkadaşlar. Daha sonra alacağım kaynattığım ıhlamurları ve şekerle şerbet yapacağım arkadaşlar. Suyuma şeker koyacağım. Bu ölçüme yaklaşık 2 kilo arkadaşlar şeker koyacağım. Bunu isteyen şeker hastası olanlar ya da çok sevmeyenler bu miktarı azaltabilirler arkadaşlar. Ocağımızın altını açalım. Bir yarım saat arkadaşlar ıhlamurlarımızı kaynatacağız. Kaynadıktan sonra alınma aşamasında tekrar size göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle yarım saat kadar özünü suyuna bırakan çiçeklerimizi tencereden çıkarıyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel kokuyor arkadaşlar. Çok çiçeklerini eritmek istemedik. Şöyle. Şahane bir tatlı. Ihlamurun şu anda tam zamanı arkadaşlar. Herkese tavsiye ediyoruz. Şöyle almaya devam ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çiçeklerimizi aldık. Ben 1,5 litre daha su ilave ettim arkadaşlar. Burada 3 litre suyumuz var. 3 litre suya ben 2 kilo şeker koyuyorum arkadaşlar. Bu iyice kaynayacak. Bu iyice kıvama geldikten, şerbet olmaya başladıktan sonra arkadaşlar kaynattığım, pişirdiğim çiçeklerimi de tekrar içerisine ilave edeceğim. Yani özünü zaten bıraktı. Böyle yavaş yavaş kaynatacağız. Şerbet edeceğiz arkadaşlar. Devam ediyoruz kaynatmaya.
Arkadaşlar, kaynayan şerbetimize şöyle bir çay kaşığının ucunda tarçın ve karanfil koyuyorum birkaç tane arkadaşlar. Şöyle yarım da limon sıktım. Biraz da bunlarla kaynatacağım. Biraz daha kıvama gelince içerisinden aldığımız çiçekleri koyacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaynayan şerbetimize çiçeklerimizi ilave ediyorum. Bir 15 dakikada bunlarla kaynatacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Rengi tamamen değişti arkadaşlar. Şöyle suyunun rengini göstereceğim size. Gördüğünüz gibi. Böyle biraz daha kaynatalım arkadaşlar. Evet sevgili takipçilerim. Şöyle çok şahane bir şekilde. Keşke kokusunu duyabilseniz. Şöyle. Çok güzel oldu reçelimiz. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunun biraz da soğuyunca daha da koyulacak arkadaşlar. O yüzden ben aşırı koyu bir şekilde kaynatmadım. Soğumaya bırakacağım. Bunları konserve kavanozlarına koyacağım arkadaşlar. Muhakkak deneyin diyorum. Öksürüğe falan çok iyi geldiği söyleniyor. Kanalıma abone olarak beni desteklerseniz çok sevinirim.